Ay.
Özgeciğim, gel canım. Dün babanla dayın arasında tatsız şeyler yaşandı. Böylesi utanç verici, çirkin bir şeye şahit olman da bizi çok üzdü. Ailemize yaraşır bir şekilde davranmadığımızı fark ettik. İşte şimdi burada bu yanlışı düzeltmek için toplandık. Senin de bunu görmeni istedim. Biz birbirine saygıyla, sevgiyle bağlı güzel bir aileyiz. Bu güzelliği de kimsenin bozmasına izin vermeyeceğiz. Evet Kerim, seni dinliyoruz.
Ne olursa olsun şiddet uygulamamam gerekiyordu. Kontrolümü kaybettim. Sinirlerime hakim olamadım. Dayıcığım, böyle bir şeye şahit olduğun için çok üzgünüm. Ama sana söz veriyorum. Bir daha asla yaşanmayacak. Şimdi dayına bir barış öpücüğü vermek ister misin? Prensesim benim.
Dayı, sen babamla barıştın mı? Hadi sarılın ne olur. Hadi lütfen.
<laughs> Dayısı, dayısı. Kızımın dayısı.
Bir daha benim evimde bir kadına el kaldırmaya kalkarsan o eli kırarım.
<laughs> Ay, dayısı, dayısı. Sen hayırdır ya? Ha? Neden sen buna bu kadar tepki gösterdin ki? Şimdi bu kızın babasının ne yaptığını hepimiz biliyoruz. Ben sadece dile getirdim. Hepsi bu.
Boş varsayımlar bunlar.
Bir dakika, bir dakika. Bir saniye. Nasıl? Ne yani şimdi Veysel suçsuz mu? Öyle mi diyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.